Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününden yepyeni muhteşem video görüntüler getirmeye devam ediyorum. Çiftimizin mutlu düğününden özel görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Düğün devam ederken eğlenceli ve renkli kareler, muhteşem görüntüler ortaya çıkmaya devam ediyor. Sizler için bu görüntüleri anında kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de düğün devam ederken muhteşem görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi.